Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için, yorum ve beğenileriniz için de şimdiden teşekkürler. Evet, bakalım her ne düşünceniz varsa ona cevap bulmanız dileğiyle fincanı açarak bakalım neler var, ne bekliyor bizi. Oo, maşallah. Yani karman çorman bir bu zihniniz değil. Zihniniz de belki karışık olabilir ama bu etrafınız sizin biraz böyle hareketli bir şeye gireceksiniz. Yani özellikle konuşmalar, iletişim çok fazla etrafınızda her kafadan bir ses çıkacak. Size akıl verenler de çok olabilir. Etrafında insanlar birbiriyle de çok konuşuyor olabilir. Böyle gürültülü bir ortamda olacaksınız yani. Belki normalde bulunduğunuz yerden farklı bir yere gidiyor olabilirsiniz bir süreliğine. Hani orası gürültülü olabilir. Değilse de biraz böyle etrafınızda gelenler, gidenler, sirkülasyon çok fazla şey olabilir. Sizin gürültü size gelebilir yani. Bir martı var. Çok böyle büyük de çıkmış yani. Siz de görebilirsiniz. Uçar vaziyette bir martı. Yani nasibiniz büyük. Gerçekten büyük nasibiniz geliyor ve tertemiz geliyor. Bir sıkıntının ardından geliyor. Burada büyükçe bir sıkıntıyı atıyorsunuz. Bu sıkıntıyı da bu arada 3 tane yolla atacaksınız. Yani 3 farklı yolla birden. Hani nasıl vücudumuzdaki mikrobu işte tükürükle, terle veya dışkıyla atarız ya farklı farklı yollardan. Buna benzer bir durum sizin de o sıkıntıyı farklı farklı her yerden biraz atarak bir şeyler yaparak 3 farklı yoldan atacaksınız. Ve ardından gelen büyük martı yani böyle öyle azımsanacak bir kısmet değil, ben söyleyeyim size, bayağı büyük bir güzel kısmetiniz gelecek. Yani böyle göze de hitap eden açıkçası böyle bir şey gelecek. Neyin yokluğunu çekiyorsanız bu arada onunla ilgili, yani neyle ilgili diye düşünüyorsanız yokluğunu çektiğiniz şey geliyor. Tam da o sıkıntılı olduğunuz konuyla ilgili yani. Evet, böyle hani antik kentlerde şey kapılar olur ya, yani etrafı yok, duvar yok ama kapı var. Sade kapı kalmış ortada. Böyle bir kapı var, yani çevrili bir yer değil. Hani bir iç mekana girmiyorsunuz ama bir kapıdan geçiyorsunuz. Dolayısıyla hani görünmez, başkaları tarafından algılanmaz. Hani bazen hayatımızda böyle böyle hissettiğimiz anlar olur. Yani bana bir şey oldu. İşte ya 30 yaşımda sanki böyle bir eşikten geçmişim gibi bir anda bir şey oldu. İşte aynı şeyi ben 35'imde bir daha yaşadım falan. Buna benzer bir durum ya da böyle çok şiddetli bir duygu yaşadığınızda, bu bir aşk olabilir, çok sevdiğiniz birinin kaybı olabilir, bir ölüm olabilir.
Sanki böyle bir eşikten geçmiş, işte gökkuşağının altından geçmiş gibi bir anda hayatımız değişir, bakış açımız, duygularımız, her şeyimiz değişir, ruhumuz değişir. Ama görünürde hiçbir şey yoktur hayatımızda, somut bir değişim yoktur. Bir yerden bir yere taşınmamışızdır. Dünden bugüne hayatımızda fark eden hiçbir gelişme olmamıştır falan. Böyle bir eşikten geçeceksiniz siz. Biraz geçiş aşaması sıkıntılı olacak onun. Yani o hani siz biraz böyle fazla bunalmış hissedebilirsiniz. Zaman zaman ter basar, zaman zaman üşürsünüz. Böyle hani duygularınız çok gelgitli olabilir ama kısa bir süre, o çok uzun sürmeyecek. Böyle bir iki haftalık bir şey yani, bilemedin bir ay. Böyle sonrasında farklı bir boyuta geçiyorsunuz, farklı bir ortama geçiyorsunuz kısacası. Ama dışarıdan bakan bunu görmeyecek tabii ki de. Sizin kendi içinizde yaşadığınız önemli bir eşik ve bir daha siz aynı siz olmayacaksınız tabii ki de, söylememe gerek yok herhalde, bu insan ilişkileriyle daha çok ilgili. Ama önce sizin kendinizle olan ilişkiniz, yani aranızda böyle mesela değersizlik duygusu falan hissedenler varsa çok net söyleyebilirim ki bu eşikten geçtikten sonra öz sevginiz, öz şefkatiniz artacak. Tam tersine dışarıdakilerle, yani dışarıya olan ilginiz azalacak. Dışarıdaki insanlara olan beğeniniz, şefkatiniz, ilginiz, alakanız, onlara ayırdığınız zaman bunlar azalıp kendinize doğru dönecek. T harfi ve N harfi, NT yani sıralı bir şekilde, hatta bir de R de var. R'yi de şimdi gördüm. R, N, T harfleri bir şekilde böyle bir bütünün parçaları olarak çıkmış. Rinit, ronit, böyle daha uzun bir kelimenin içinde de yerleşmiş olabilir bunlar. İlla ki R ile başlamak zorunda değil. İşte eternit olabilir mesela. Bu neyse, nasıl bir kelimeye, nasıl bir konuya tekabül ediyorsa hayatınızda o konuyla ilgili böyle bir yani zorlayıcı bir şeyden geçeceksiniz. Bir böyle sınav gibi bir şey yani. Nasıl anlatayım bilemiyorum. Yani bu aradığınız bir malzemenin adı da olabilir ama o malzemeyi bulmak için belki çok dükkan dükkan dolaşacaksınız yani. Ha, olur ya, böyle basit bir şey bulamazsın gittiğin bir şehirde. Şehrin altını üstüne getirirsin de bulamazsın falan. Böyle bir şey sizi zorlayıcı bir şeye sokacak bu RNT harfleri. Bayağı bir arayacaksınız. Evet, güzel bir aşk geliyor. Bir elma var burada. Hemen yanında bir kalp var. Bakın birbirine çok yakın çıkmış zaten. Sanki bu elma bu kalbin biraz böyle deforme edilip büyümesiyle oluşmuş bir elma. Burada böyle masumca başlayan, platonik belki başlayan bir duygusal ilişki burada artık böyle cinselliğin de yaşandığı, daha olgun, daha farklı bir seviyeye taşınmış bir ilişkiye dönüşebiliyor. Ya da tam tersi. Burada hani Daha böyle bedensel ihtiyaçlarla başlamış bir ilişki daha böyle sevgi dolu bir şeye dönüşüyor olabilir. İkisi de mümkün ama bir ilişki sonuç olarak hem duygusal hem bedensel yönden tatminkar, iki tarafı da mutlu eden, hani ikisini de dengeli bir şekilde yaşayacağınız güzel bir ilişki geliyor diyebilirim hayatınıza. Karadeniz'in K'sı, K harfi biraz vurgulu da çıkmış ve bir de M harfi var. Biraz M harfi böyle berisinde kalıyor ama yine de birbirlerine bağlı çıkmışlar. K ve M harfleri kilometre gibi. Bu biraz böyle fazla karışık şeylerin içinde çıkmış. Yani karışık konularla ilgili çıkmış. K ve M harfi şimdi ayrı ayrı iki kişinin adında da olabilir mesela ama böyleyse bile bu iki kişinin birbiriyle bağlantısı var. Mesela kardeş olabilirler, eş olabilirler vesaire. İşte birlikte çalışan iki insan olabilir. Bu K ve M'nin dolaylı bile olsa birbiriyle bağlantısı var. Ve böyle çetrefil bir konuyla ilgili uğrayacağınız iki durak gibi çıkmış yani. Önce bir K'yı ziyaret, sonra M'yi ziyaret ve ondan sonra yolunuz düzene girecek. O labirent gibi olan bir şey doğru bir sırayla akmaya başlayacak. Düzgün bir seyirde ilerlemeye başlayacak. Çok büyük bir balığınız var. Fincanın dibinde görüyorsunuzdur. Gözü şurada. Bakın böyle pulları bile çıkmış yani şu kısımda özellikle. Yani yüzüne ışık vurmuş gibi. Sanki böyle bedeni gölgede kalmış ama yüzüne ışık vuruyor. Ve şurada kuyruğundaki pullar belli. Bakın çok büyük yani gördünüz sanıyorum. Martı şurada, demin gösterdiğimiz martı hemen onun altında kalıyor. Şimdi buradaki bu devasa sıkıntı, şuradaki sıkıntıyı atıyorsunuz, ardından martı geliyor ya. Martıdan da sonra bu daha uzun vadeli bir şey ama hayvan gibi büyük bir kısmetiniz var. Daha nasıl ifade edebilirim? Herhalde vurgumdan olayın büyüklüğünü anlamışsınızdır. Pullarına varıncaya kadar böyle göz alıcı bir şekilde, yani sanki böyle bir nakkaş tarafından ince ince işlenmiş gibi yani. O kadar böyle her detayıyla kusursuz bir şekilde hazırlanmış güzel bir döneme, bir fırsata erişeceksiniz diyelim yani öyle kısmetlisiniz. Öyle büyük kısmetiniz var yani. Geliyor, ne diyeyim yani artık nasıl bir şansınız var, nasıl bir şeyin nasıl bir şeye nail olacaksınız, nasıl bir kısmete erişeceksiniz ve nasıl bir konuyla ilgili inanın yani buna yorum yaparak daraltmak da istemiyorum. Hani şu konuda deyip sizi böyle kodlamak istemem.
Aklınıza gelebilecek her konuda da olabilir bu kısmet. Ve çok büyük, çok büyük yani. Böyle bir balığı insan oturur bir kere tuttuysa ömrü boyunca onu yer. Ömrü boyunca onun ekmeğini yer artık. Yani insanın öyle bir meziyeti vardır ki hayatı boyunca nereye gitse o meziyet sayesinde hani başarır. Bir şekilde ekmeğini taştan çıkarır deriz ya, buna benzer bir şey yani bu aslında. Böyle büyük kısmetiniz var inşallah yakın vadede yani bu martıdan sonra bu sıkıntıları atacaksınız. Bir kısmetiniz gelecek, büyük bir kısmet, böyle göze de hitap eden, dişe de hitap eden. Onlardan sonra yani daha biraz var, zamanı var ama yine de çok uzak bir zaman değil yani, böyle bu kadar net çıkmaz yoksa uzak bir zaman olsa. O yüzden hayatınızda ben önemli bir döneme geldiğinizi düşünüyorum. Hani eşikten de geçtiniz ya zaten. Herhalde onunla doğrudan ilintili. Belki de o eşikten geçtikten sonra artık bu kısmetleri görebilmeye başlayacaksınız. Çünkü bu balık burada zaten varmış ama hani böyle taşı kırıp heykel içinden çıkarırlar ya, balık çıkar, at çıkar vesaire. Yani kabaca bir taşın sağını solunu yontmakla. Bu balık da böyle yani biraz böyle etrafı bakın sıkıntılarla çevrili falan. O sıkıntılar dağıldığında ortaya çıkacak. Yani kenarda hayatınızdaki fazlalıkları iteceksiniz, çıkaracaksınız. Geriye kalan şey kusursuz bir şey olacak. Dolayısıyla siz bu eşikten geçtiniz, dışarıya olan ilgiyi azalttınız, kendinize yöneldiniz vesaire. İç hazinenizi belki fark ediyorsunuz ve o zaman büyük büyük kısmetleri almaya başlayacaksınız artık. Bu balığın da böylece fotoğrafını çekin. Bakın ne kadar güzel, ne kadar estetik. Balığı da martıyı da, yani ikisi de müthiş semboller. Bu fal böyle kaydedin yani, bir yerde kalsın <laughs> tamam mı? Bu sizin hayatta ne kadar kısmetli bir döneme girdiğinizi, böyle bir eşikten geçtiğinizi şu sıralar ve bundan sonra eskisi gibi olmayacağını, o eski dertlerin bittiğini, o günlerin geride kaldığını ve artık bundan sonra gelsin kuşlar, balıklar, kısmetler, böyle bir döneme girdiğinizi gösteren bir fal. Of, yoruldum. Evet, dev bir kaplumbağa. Bir konuda çok yavaş ilerliyorsunuz, ilerliyormuşsunuz. Şimdi umarım ki bu kaplumbağa yavaş yavaş kalkıyor. Yani şöyle kabuğunu kaldırıyor. Bakın böyle devasa bir kaplumbağa var burada. Kabuğu şurada. Bakın görüyor musunuz? Şurada şöyle bir bacağını atmış. Daha ziyade böyle karetta karetta gibi. Yani tür olarak da böyle bacak falan ona benziyor. Şurada yüzünü de görebilirsiniz. Bakın dudakları böyle gülümsüyor. Görüyor musunuz? Yani dev bir kaplumbağa. Ay şöyle çizeceğim ya. Yani ne yapayım? Evet, şurası kafası.
Evet, bu kaplumbağa böyle yavaş yavaş ilerliyor, geliyor. Yani kendine geliyorsunuz aslında, hanenize doğru çünkü yön. Bir konuda yavaş ilerliyorsunuz. Ne konuda? Kendinize varmak konusunda, işte kendi öz cevherinize, kendi evinize, kendi yuvanıza, kendi hayatınıza, kendi kararlarınıza, kendi duygularınıza nihayet varıyorsunuz. Bunları yapmakta geç kalmışsınız. Kendinizi tanımakta belki geç kalmışsınız. Kendi değerinizi bilmekte, anlamakta belki geç kalmışsınız. Ama nihayet kaplumbağanın kafası haneye girmiş mi? Girmiş. Ve kabuğu yavaşça böyle üzerinden kalkıyor gibi, hani meyilli çıkmış. Artık o kabuğu atıp daha hızlı ilerleyeceğiniz bir eşiktesiniz aynı zamanda. Yani kara göründü sizin için. Burada bu yüzün gülmesi de bu yüzden artık sırtından o kabuğu, nasıl eve girince böyle paltomuzu çıkarıp rahatlayıp atarız kendimizi yere. Çek yata nereye buluyorsak oraya devriliriz. Böyle bir halde geliyorsunuz kendi hanenize ve yüklerinizi atıp rahatlıyorsunuz. Evet, falımız bu kadar. Bence bunu da çekeyim ve burada bırakalım bu falı. Bu kadar güzelliğin üstüne daha da bir şey söylenmez zaten. O balık, o martı, bu kaplumbağa, yani çok çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Sadece kendinizin kıymetini bilin, korkmadan kendinizi kendi yolunuza teslim edin ve akışa bırakın kendinizi yani. Her şey çok güzel olacak. Güzel bir sürece giriyorsunuz yani. Kendinizle olan bağlantınızı koparmayın yeter ki. Evet, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.